Tak, evet, aynen öyle. üç, iki, bir.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Lemi abiyle beraber T R T Çocuk kanalında bir tane e, çalışan
Program sunuyordu ya hani Lemi abi. Heh, evet. İşte o. Neredeyiz?
abiyle beraber T R T... Aa!
Sorun değil, sorun değil. üç, iki, bir. Yeniden başla.
E, şu anda Lemi abiyle beraber TÜBİTAK'tayız.
Evet, TÜBİTAK Gökyüzü Gözlem Etkinliği'nde birlikte burada çok güzel yıldızlar, gezegenler görüyoruz. Ve e, gece gözlemleri yapıyoruz. Tabii gündüz de etkinlikler var burada. Bu arada senin de bir YouTube kanalın varmış. Sanırım ben şu an ona mı konuk oluyorum?
Evet, tam olarak öyle.
Peki e, ne söylememi istersin? Sor bakalım. Sen sor, ben söyleyeyim. Ben cevap vereyim.
Soracağım şu anda pek bir şey yok ama.
Tamam, bu YouTube kanalını kanalını izlemeye devam edin. E, astronomi, gökyüzü, gezegenler, yıldızlar e, ve çok güzel konular bu YouTube kanalında.
Bu arada bu
Heh, sor bakalım.
yeni program var mı?
Dur, sen konuşurken kendine tutacaksın.
Peki ya yeni program var mı?
Evet, yeni program var ama sürpriz. Yeni bir kanalda T R T ile ilgili, inşallah güzel olacak.
Evet, ben de öyle bekliyorum.
O zaman sana başarılar diliyorum dostum.
Teşekkürler Lemi abi.
Süper.
Okay. Evet arkadaşlar, bugün Lemi abiyle röportajımızı yaptık ve beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü öğleden sonra gözlem evine gideceğiz ve orada da çok güzel şeyler yapacağız. O yüzden beni takip etmeyi sakın unutmayın. Ama hala görüyorum ki beni takip etmeyenler var. Başka videolarımda burada veya burada var. Sakın takip etmeyi unutmayın.